FIFA'da sinematik bir oyuncu kariyeri yapmak her zaman hayalimdi. Bu yüzden fırsat bu fırsat deyip Enis abiye örnek alarak bir futbolcunun gençliğinden yaşlılığına kadar bütün kariyerini yönetme kararı aldım. Bu oyuncu tabii ki de benim kariyerim olacak. İyi seyirler. Daha bebekliğimden itibaren futbol oynamaya başladığım bu yıllarda tek hayalim bütün herkeste olduğu gibi tabii ki de annemi saraylarda yaşatmak. Bu yüzden de arkadaşlarım eğlenirken ben çalışıyorum ve antrenman yapıyorum. Amatör takımlarda futbol oynuyorum ve asla hayallerimin peşini bırakmıyorum. Yıllarca süren bu kovalamada tam başarmışken kah sakatlanıyor, ya felaketlere denk geliyor ya da artık kendime olan inancımı yitiriyorum. Tam ümidimi kaybetmişken çok sevdiğim bir abim Samsunspor'da çalışmaya başlıyor ve hocanın beni deneme antrenmanlarında görmek istediğini söylüyor. Heyecandan hemen havalara uçuyorum. Valizimi alıyorum, atlıyorum, biniyorum otobüse ve direkt Samsun'a gidiyorum. Deneme antrenmanında iyi oynayınca da hoca beni hazırlık maçlarında görmek istiyor. İşte bu. Şimdi kendimi gösterme zamanı.
Kardeşim, hadi göster kendini.
Ben daha maçın stresini yaşarken bir bakıyorum ki 11'deyim. İnanamıyorum. Çok stresliyim şu anda. Taraftarlar tıklım tıklım olmuş. Sanki hepsi beni izlemeye gelmiş gibiler.
Öncesi turnuvasının ilk grup maçını hep birlikte takip edeceğiz. Samsunspor Mizanspor'la karşılaşıyor.
İşte her şey başlıyor. Gel gel. Evet evet evet. Al bir daha. Evet. İstiyorum istiyorum. Tekrar tekrar. Ver bana, ver lan, ver bana, ver. Evet, al bir daha. Evet, önce sakince bir pas yapalım. Sakince bir pas yapalım. Evet, aradayım. Tekrar istiyorum. Al bir daha, ver. Ver bir daha, kaçtım. Evet, ver bir daha. Evet evet. Al önüne, al önüne. Aa, bu kadar kötü pas atılmaz ki. Aman dikkat dikkat, savunma dikkat, savunma dikkat. Alo alo, izliyoruz, alo.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
Aman ha aman ha. Evet, tamam tamam tamam.
Rakibi mutlak şansını engelledi.
Çıktım çıktım. Evet, iade pas yaparım. Aferin sana, tekrar gidiyorum. Evet, bir daha dokunur muyum önüne?
Erdoğan.
Tersi oynadım, o da çok iyi, bravo. Evet, bir daha gelirim, alırım. Alırım alırım alırım.
Şam.
Evet, bir daha var, bir daha var. Dokun bana bir daha.
Samsunspor hücumda hareketleniyor.
Dokun bir daha. Dokun lan. Evet.
Önemli bir ani hücum şansı.
Evet, bir mi? Ah be. Ah be.
Mükemmel bir kurtarış.
Uzun. Dikkat, düşürme düşürme. Evet, aldım. Al bir daha önüne. Evet. Vur. Ya o ne biçim vuruş be.
Kaleyi bulabilir.
Ne biçim vuruyorsun be.
Kaleci bu şut karşısında zorlanmıyor ve kurtarışını yapıyor.
Ayağına tüküreyim senin. Salak saçma bir kayma geldi orada.
Baskının dozu artınca topu uzaklaştırarak taca gönderdiler.
Evet, güzel baskı, güzel baskı. Bravo beyler. Bravo beyler. Güzel baskı. Evet, geldim. Taç almaya geldim. Alo. Geldim. Hey hey hey, geldim. Evet. Oynadım. Bir daha alır mıyım? Bir daha alır mıyım?
İyi bir pas düşündü.
Ya vurmuyum.
Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru.
Olmadı. Vuramadık olsun. Evet, baskı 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 baskı. Evet, aldım onu, bravo.
Rakibe yerinde bir müdahale geliyor.
Devam devam devam. Şimdi önüme, şimdi önüme, şimdi önüme, oyna lan. Geliyor mu? İlk gol mü? Aa, olmadı.
Vuracak gibi. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı.
Alayım, orta alayım, orta alayım.
Kornerden topu içeri kesti.
Olmadı. Tamam, onu alayım o zaman. Onu alayım o zaman. Ben de oynarım iade geri. Bir daha alırım ama. Bir daha isterim.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Aldım. Geliyorum. Şut. Şık bir çalım. Şut. Ananı.
Şutunu çekti. Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı.
Yine olmadı. Yine olmadı. Ve ilk yarı 0-0 beraberlikle sonuçlanıyor. Çok da kötü oynadığımı düşünmüyorum. Ama iyi oynadığımız da söylenemez. Ama rakip de Middlesbrough abi. Şimdi büyük bir rakip yani sonuçta. Hadi bakalım ikinci yarı.
Ve Orange Velodrome'da ikinci yarı başlıyor.
Önde basalım, önde basalım. Evet, gel gel gel. Abi süper bir kaymaydı gerçekten. Devam edelim. Evet, baskı. Evet. Yine yapamadık olsun. Evet, dikkat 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 dikkat. Açık. Evet, açığa oynat.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Tamam, baskı. Kademe kademe kademe. Döndürme. Evet, döndürme onu, döndürme onu, döndürme.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golü
Evet, aldım. Atarım araya. Evet, tekrar. Ya.
Samsunspor son dakikalarda beraberlik golü için geliyor.
Tamam, basarım. Bravo be, aldım. Tekrar tekrar. Verdim.
Topla oynama sırası karşı takımda.
Al bir daha. Evet. At önüne. At onu. Onu at ama.
Yakınında takım arkadaşları var.
Onu at ama. Abi.
Vuruşunu yapabilecek mi? Top direkten geri dönüyor. Tehlike sürecek mi?
Allah sizi.
Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Tamam, aldım. Ya ciddi olamazsın ya.
Ve hakem maçtaki son düdüğünü çalıyor.
Ciddi olamazsın ya.
Samsunspor bugün sahadan eli boş dönüyor.
Maçı kaybettik ama hoca performansımdan memnun kaldı. Yalnız şu Emre Kılıç'la bir kan uyuşmazlığımız var. Çözeceğiz. Hoca ikinci maç öncesi aldı beni yanına. Bu maç benden beklentisinin fazla olduğunu ve mutlaka bir gol atmamı beklediğini söyledi. Ben de tabii ki hocam o iş bende, sen merak etme dedim.
Parc des Princes'ten tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Sezon öncesi turnuvasının ikinci grup maçını hep beraber takip edeceğiz.
Evet, isterim, alırım oradan.
Bu pası kesmeyi başardı.
Oyna önüme şimdi. Evet. Çok iyi plase atarım. Çok iyi plase atarım. Vurdu hadi.
Şimdi Samsunspor'un ilk 11'ine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Lisandro Gelen ve Lubomir Şatka.
Yaklaş yaklaş. Baskı. Oğlum kaysana, nereye gidiyorsun ya? Öf.
Takımlar hücumda biraz daha hareketlense iyi olacak.
Alırım onu. Ya.
Holse.
Tamam. Şimdi git araya. Şimdi git araya. Ya. Ya. Ya.
Samsunspor topu rakibe kaptırıyor.
Bir kere böyle bitince hoca beni tünelde
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
çekti kenarıya. Hani oğlum dedi, gol atıyordun dedi. O iş bende diyordun dedi. Tamam diyordun dedi. Ne oldu dedi. Hocam dedim sakin ol dedim. Rakibi tarttım ilk yarı dedim.
Ve ikinci yarının başlama düdüğüyle maç kaldığı yerden devam ediyor.
Bas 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 bas. Evet süpersin. Alırım bir daha. Evet.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor.
At köşeye. Evet. Gel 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 gel. Evet.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Bak asist geliyor. İzle izle izle. Bravo.
Ve top filelerle buluşuyor.
Bravo. Bravo.
Maçın ilk golü.
Hocam oldu mu? Oldu mu hocam?
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var.
Bak bak pasın güzelliğine bak hocam. Çevre kontrolü fenasal bir şey ya.
Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Tamam baskı beyler, tamam. Golü yemeyelim olur mu? Golü yemeyelim olur mu beyler? Olur mu beyler?
Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var.
Tabii ki. Allah sizin.
Tehlikeli şut da araya giriyor.
Ya hocam her halta da penaltı vereceksen işimiz var yani ya.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Bakalım penaltı mı? Bence penaltı. Bir tık bence yakın mesafe penaltı sayılmaz. Okan'ım hadi Okan'ım.
Beraberlik golü mü geliyor?
Bravo Okan. Bravo Okan.
Kaleci kurtardı, tehlike sürüyor.
Bravo.
Ve bu penaltı kaçıyor.
Sevdiğim tek Okan'sın yani gerçekten.
Kaleci kurtardı.
<laughs> Neyse. Dikkat, konsantrasyon. Tamam tamam.
Ve rakibini geçti.
Aman ha aman ha. Bravo Okan.
Kritik bir pozisyon.
Bravo.
Ve bu topa geçit vermedi. Ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
Evet alalım beyler. Alalım. Topu alalım. Topu alalım. Topu alalım. Offside. Offside. Offside.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Ya.
Ve kaleci ve top ağlara gidiyor.
Ya abi şunu yapmayın ya. Çok belliydi ya. Çok belliydi ya.
İkinci şansı iyi değerlendiriyor. İlkinde kalecinin nefis bir kurtarışı vardı.
Yapacak bir şey yok beyler.
Ama çabası yetmedi.
Hadi hadi hadi. Daha bir maç bitmedi hadi. Hadi daha maç bitmedi. Hadi daha maç bitmedi.
Şimdi durum 1-1.
Evet. Bak gidiyorum. Bak gidiyorum. Evet. Ver bir daha. At lan önüme. At lan önüme.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Evet. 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 Gol!
Tehlikeli pozisyon. Gol, gol, gol.
Oldu mu hocam? Bir asist bir gol hoca oldu mu hoca?
Bir kez daha öne geçtiler.
Oldu mu hoca? Oldu mu? İlk golümü attım. İlk golümü attım. Bravo bana, bravo. Tamam şimdi ama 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 ama.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve gol geldi. Son bölümde çok kritik bir golle skoru eşitlediler.
Ligde güzel bir rekabet izledik.
Maç bu golle beraber 2-2 berabere bitiyor ve biz de ne yapsak ne etsek de olmadı ama olsun, bir asist bir golle maçı bitirdik yani. Bak performansıma baksana abi, 16 kilometre koşmuşum yani, bu da az bir şey değil. Bir sonraki maçta da Hamburg'da oynadık yine hazırlık maçında, onda da benim attığım golle 1-0 kazanmayı başardık.
Direkten geri dönüyor.
Böylelikle de 3 maçta 2 gol 1 asist yapmış oldum hazırlık döneminde ve hoca beni takıma aldı.
Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki.
Artık Süper Lig'de boy gösterme zamanı geldi.
Bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
Hazırlık kampı biter bitmez Kerim abi beni aradı. Tebrik etti, yüzünü kara çıkarmadığımı söyledi ve hocanın beni toplantıya beklediğini söyledi. Tabii ki ben buna çok mutlu oldum. Hoca da toplantıda bu sezon hedefimizin üst sıralar olduğunu, bana da çok güvendiğini, olabildiğince de beni 11'de oynatacağını söyledi. Allah'ım, daha birkaç gün öncesine, belki bir ay öncesine kadar hiçbir şey olmuyorken bir anda hayatım değişmişti. Takım arkadaşlarım ise çok güzel karşıladılar ve bana destek oldular. Baya baya böyle işlerini aldılar, konuştular, sohbet ettiler. Beraber alışverişlere falan gittik. Çok güzel bir takım olduk. Ama en büyük desteği bana Zeki Yavru verdi. Süper Lig'de ilk maçımızda ise Gençler Birliği ile oynadık. Erken dakikalarda bir gol yedik ama maçın ikinci yarısında ben beraberliği getiren golün asistini yaptım. İlk maçıma da asistle başladım.
Arkaya doğru iyi bir top.
Hem de asisti Emre Kılıç'a yaptım.
Emre Kılınç ve gol!
Var onunla bir uyuşmazlığımız var da daha netleştiremedim bakalım.
Samsunspor skoru eşit.
İkinci maçta ise yine 1-0 geriye düştük.
Klas bir aşı bölgede sabırlı paslarla beraberlik golünü arıyorlar.
Son dakikada yine asist yaptım. En azından bir puanı kurtardık.
Ve gol!
Yenilmedik en azından yani. O iyi oldu. Hal böyle olunca da mırıldanmalar başladı. Twitter'da hakkımızda yazılmaya başladı. Hoca hakkında, bizim hakkımızda bayağı konuştular. Daha ilk haftadan niye böyle konuşuyorlar hiç anlamadım. Ama hoca bu yüzden bizi topladı ve takımla bir konuşma yaptı.
Bugün hepimizin bayramı olacak. Hepimiz sevineceğiz. Bütün Fenerbahçeliler bayram edecek.
İnanılmaz da bizi gazladı. Ben de çok inanılmaz motive oldum valla.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Samsunspor Kasımpaşa ile karşılaşıyor.
Evet geldim araya. Geldim, alırım. İade. Bir daha alırım. Evet. Devam et. Attım önüne. Devam et. Aşkım yapamıyorum, git ya. Ya çok utandım ya. Ne bileyim utandım. Attım önüne, devam. Devam devam. Çık çık çık, hızlı çık hızlı çık. Kontrol lan. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Evet at önüme.
Holse aradan çok iyi gördü.
Evet. Evet. Devam. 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 Devam.
Şimdi eşitliği bozabilir ve takımını öne geçirdi.
Gol! İşte bu be. İlk gol. Dakika 20.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Geliyorum hocam. Hocam geliyorum. Açtım açtım. Prime açtım. Açıldı açıldı. Kepenkler açıldı beyler. Şu golün güzelliğine bir bak ya.
Gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar.
Şu golün güzelliğine bir bak ya.
Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz.
Kaç metre depar attım. Ta savunmadan çıktım geldim ya. Vallahi var ya.
Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Cristiano Maminho mentality. Bak bak. Her iki ayakla da atarız hocam bu arada. İlk golüm biliyorsunuz sağ ayak. Evet yaklaştım. Ya at şunu.
Samsunspor devre arasına az farkla da olsa önde girecek gibi gözüküyor.
Tamam aldık bir daha. Evet. Evet kaç şimdi araya. Tamam o da olur. Ben gidiyorum o zaman at.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün.
Git araya git araya git araya git araya. Evet. Onu at gel döverim. Tamam bana versen atamayacağım ver.
Bu topa vurursa gol gelebilir.
Evet of VK bak. Of sol ayak sol ayak sol ayak.
Bitirebilir mi? Bir kez daha topu ağlara gönderiyor.
Yazdı. Geliyor.
Maçtaki ikinci golü.
Geliyor. İşte bu. Taraftarlar nasıl söylüyor ama.
İyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Bak bak gole bak gole. Gole bir bak. 2 oldu hoca. 2 ilk yarı bitmeden 2 oldu hoca. 2.
Kasımpaşa kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Tamam. Ama bu demek değildir ki gol yiyeceğiz beyler. Onu alalım.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti.
Süpersiniz. Şimdi tekrar kontra. Şimdi tekrar at at at. Önündeyim at. Hazırlarım. Tekrar giderim. Tekrar giderim. Evet evet. Kaç araya. Araya kaç.
Erdoğan
Evet. Bir şey deneyeyim mi? At lan. 3'le geleyim.
iyi bir pas denedi.
Hat-trick geliyor mu? Hat-trick mi? Hat-trick mi?
Vuruşunu yapabilecek Ve bu topu da ağlara göndererek hat-trick yapıyor.
Hat-trick. Hat-trick geldi. 3 puanı. 3 golle. Hat-trick'le. Ben buradayım. Sakin olun diyorum. Ben buradayım.
Koşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Tam sol köşeye. 3 golün 3'ünü de aynı köşeye. Fark etmiyor bile ya. Sağ sol ayak fark etmiyor ya. Fenasal bir çar oldu. Fenasal fenasal.
Harika bir kurtarış.
Eyvallah. Eyvallah. Bir dinlendiriyor hocam beni.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
Ya sağ ol hocam. Çok teşekkürler hocam. Sağ olasın. Sağ ol hocam, sağ ol. Taraftarlar beni alkışlıyor. Oh.
Güzel maçtı.
Eyvallah abi.
Kardeşim benim. Çok iyiydin ha. Bu iş böyle yapılır işte.
Daha yeni başlıyoruz abi. Daha yeni başlıyoruz.
Hadi şimdi konuşma sırası sende.
Vallahi mı? Ben mi konuşacağım? Ben mi lan? Hoca kaç kenarı ben geliyorum. Aha açılın lan ilk röportaj. Kaç kenarı hoca? Kaç? Evet takımımla mutluyum. İyi bir takımız o yüzden yani onların faydası var.